Bir taç daha Fenerbahçe adına.
Evet, maç hızlı başladı. Gel gitler var iki tarafta da. Bugün olası bir puan kaybında bu malum camiye bence avlu atar. Yani bayağı bir moral bozukluğu olur.
Tekrar Kostic.
Bugün bunlar puan kaybeder.
Halil'le mücadelesi.
Biz pazar günü kazanırsak bu işi bitiririz ya.
Kostic orta pozisyonunu buldu. Yükseltti arka direğe doğru. Berke En-Nesyri'nin üzerinden topu aldı.
Berke'yi de göreceğiz bugün, performansını göreceğiz bakalım. Ali'yi de göreceğiz. Bugün herkesi göreceğiz. Sami Yen'de nasıl mücadele ettiğiniz ortada.
Beş golünün dördü kafayla geldi bu sezon ligde En-Nesyri'nin.
Bravo. Ağzımızı açmadık. Tebrik ettik. Ama hepsinde aynı mücadeleyi bekliyoruz bu maçta da.
Geçen haftada Başakşehir savunma arkasına Halil hareketlendi şimdi.
En arka direkten tek top.
Offside kırmızı, penaltı.
Halil ceza sahası.
Ana.
Doğru. Fenerbahçeli oyuncuların
Şuna bak.
Yalnız çok boş bırakıyor Fener savunma arkasına.
offside beklentisi vardı pozisyonda.
Boş bak bırakıyor da bize gidiyor, oynayışa bak, şuraya bak ya.
Savunma arkasına Halil çok sızıyor.
Mezo tacı kullandı.
Orada biz de direkt arka direğe Emre'ye bıraktın, ne güzel attırdın.
Nereye gidiyor top o daha?
Çağlar.
Allah abi.
Osayi Samuel bıraktı İrfan Can Kahveci, topun altına girdi Osayi Samuel.
Uzak köşeye vur at bitsin. Aa.
Şimdi onun kaldırdığı top Melih çıkarttı sonrası Eyüpspor'da.
Ya söyleyeyim, hiç oyun şeyi yok ha. Direkt şişiriyor eline, kafayı vuruyor, atıyor. Geçen de iki tane attı, mantık atar diye gene böyle.
Bunlar hep Sene.
Gomis Caner. Caner yükseltti Thiam'a doğru.
İyi top attı.
Thiam indirdi.
Ananı sikeyim.
Ahmet
Gol! Allah'ıma gol!
İnşallah Thiam offside değil.
Yok ben
İnşallah Thiam offside değil. Caner'in attığı pasa.
Çok klas bir gol.
bildir dedik de.
Ahmet'le Eyüpspor öne geçiyor.
Ananı sikeyim, bu nasıl gol?
Caner Erkin'in uzun pası gelişine
Oha, üç top, üç top, üç.
altmış metre top attı ya. altmış metre top attı.
bu sezonki ilk asistini yaptı.
Caner'in Thiam'a attığında offside yoksa ki yok gibi, kimse itiraz etmiyor.
Ahmet Kutucu da yedinci golünü attı Süper Lig'de.
Abi üçlü çok sıkıntı, çok sarkarlar böyle ha.
Söv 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 söv. Söv orası çocuğu bak.
Ben nereye itiraz ediyorlar?
İkas Eyüpspor bir sıfır önde Fenerbahçe karşısında.
Üç minut önceki pozisyonu.
Yok bu offside değil.
İşte Ahmet.
Offside'e bozuyor orada.
Bunu da belli bu nasıl açı bu ya?
Pası verdi Caner'e, hemen hareketlendi.
Ya Çağlar'ın ayağı önde, Çağlar'ın ayağı.
Yok offside yok, ayak önde. Öyle görünüyor. Çağlar
Caner'den
O açıdan öyle görünüyor.
önde görünüyor.
adrese teslim bir uzun top.
Kutucu ne vurdu lan? Kutucu iyi
Ahmet yaptı,
Devre arası devre
vuruyor abi lan.
şık indirdi.
salacağız.
Ve Ahmet gelişine,
Pasa bak abi.
O da Thiam da güzel indirmiş.
ayak içiyle topu ağlara böyle yolladı.
Çok güzel indirmiş.
Eyüpspor üstünlüğü öne aldı Fenerbahçe karşısında.
Mükemmel bir gol attılar. Mükemmel. Çarpıyor mu?
Bu sezon Eyüpspor'da en fazla gol katkısı veren isim Ahmet. Yedinci golünü attı. Beş asisti var.
Yüzü var.
Başlat lan.
<laughs> İzliyor.
Check offside, check offside.
Bak ellere bak.
Kaç dakika sürüyor check offside?
Evet, bekleyişimiz sürüyor.
Ne bekliyorsun sen?
V A R incelemesi devam ediyor değerli izleyiciler.
Coşkun kaldı amına.
Ya siktir git sen ya.
Verecek abi.
Ya! Ama ne sabahtan beri al işte.
Abi orada oradan
Ardından Emre Kargın değerli
Al sana.
oradan sıyrılma gol verme sıyrılması var.
izleyiciler.
Şerefsiz sabahtan beri ağzına sakız he he offside diyor.
Nefis golüyle İKAS Eyüpspor
Ha, çağır bir daha sakız şey söyle.
Lan bunun ayağı bayağı
bir sıfır öne
Ha.
şey bozuyor. Bu Çağlar iyi bozuyor onu ya.
geçti Fenerbahçe karşısında.
Çağlar, Çağlar'ın ayak direkt belli oluyor orada zaten ya.
Come on, come on. Amrabat gelmiş oradan bir şeyler söylüyor.
Ha, siktir. Ah.
Sen de tableti ortaya koy şeyi, laptopu koy hakemin önüne.
Fenerbahçeli oyuncular tekrar başladılar.
İt koy.
<laughs> Oyun başladı.
Amrabat.
Biz de karıyı şey yıkıldı lan. Lan oğlum sen bu boku niye yiyorsun bende lan? Ana! Lan ananı avradını eşek kovalıyor senin lan. Çok bir boksunuz da. Bir de bu kaldı. Aa, özgüvene bak, özgüvene bak.
Üç kişi, üç kişi basıyor, altı pasta top çeviriyorlar.
Oğlum senin sol bekin altmış metre top atıyor amına koyayım. Sen kimsin topla çıkmaya çalışıyorsun?
Osayi Samuel. Eğri Bayat'tan Kahveci'ye doğru Caner kafayı vurdu. Yüzünü tutuyor şu anda acı içinde yerde.
Dirsek attı abi.
E, kafa sonuçta durdurman lazım.
İrfan Can Eğribayat attı topu Kostic'e.
Kafasına yedi, durdurman lazım.
Kostić. Kostić gidiyor.
Kafaya müdahale niye durdurmuyorsun?
Kaleden sıyrıldı. Kostić. Kostić yerden En-Nesyri ve gol! Top ağlarda En-Nesyri.
Kafaya olan müdahale oyun durdurmuyoruz. Kafaya gelen pozisyonu oyun durdurmuyor.
Fenerbahçe beraberliği yakaladı En-Nesyri ile.
Halil onu orada gör, devireceksin, sarıyı görecek.
Eyüpsporlu oyuncuların
Ve amına durdurması lazım.
arasında şu anda Caner'in yerde kaldığı pozisyonun ardından oyun devam etti.
Kafaya müdahaleleri ani durdurman gerekiyor diyor. Niye durdurmuyor?
Fenerbahçe En-Nesyri ile penaltıda eşitliği yakaladı değerli izleyiciler.
Sen niye geldin amına? Sen niye geldin orada kart istiyorsun?
Sarı kart Robin Yalçın'a çıktı.
Doğru söylüyor.
En-Nesyri ligdeki altıncı golünü kaydetti.
Kafaya müdahale kart abi şey.
Pozisyon bu. Evet, İrfan Can Kahveci ile Caner Erkin arasındaki pozisyon geldi
Oo! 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 Oo!
Gol iptal.
ekranlarınıza.
Etmez de bunlar.
Mecbur edecek. Nereye iptal?
Hakem devam ettirmişti oyunu.
Gol iptal.
Oo! Oo! Bunu gösterme amına koyduğumun cihazı, bunu gösterme.
Elinde kırmızı kartıyla
O pozisyonu göster.
Arda Turan'a kırmızı kart çıktı değerli izleyiciler.
on defa golü gösterir şerefsizin evlatları. Bunu göstermeyeceğim.
İKAS Eyüpspor Teknik Direktörü Arda Turan kırmızı kart gördü.
Ha?
Senin ananı piç.
Sonra tepkisi En-Nesyri'nin gol sevinci.
Orada, orada zınk durduruyorsun değil mi? Orta sahanın orada tehlike yok. Adam orada yatıyor kafa.
Evet, Arda Turan
Lan gel bir sille vur amına koydum buna.
kırmızı kartı böyle gördü. Tribüne gidiyor Arda Turan.
Akıllı olsan oğlum sen bu piçlere.
Caner şu anda Emre Kargın'a doğru gidiyor.
Gol iptal ya.
Sinirli bir
Tadic'e bak amına sana ne?
Caner de sarı kart gördü değerli izleyiciler.
Vermiştir golü. Vermiştir.
Ama adama direkt vurdu.
Ve dursan olacak oğlum bu kahpelere ne olacak? Ne olacak bu kahpelere?
Tansiyonun yükseldiği bir
Aa gol diyor.
Bak gol verir ya. Abi verir verir. Bunlar şerefsiz. Bunlar aşağılık köpek bunlar, verirler. Verirler, Allah belanızı versin sizin.
orta noktayı gösteriyor.
Göster göster ana.
Eyüpsporlu oyuncular tekrar başlayacaklar oyuna.
Ana var diye ananı ben. Bir defa gösterdi onu.
Verdi lan abi.
Ediyor değerli izleyiciler.
Bir defa gösterdi pezevengin oğlu pozisyonu.
En-Nesyri ikinci kez
Bir daha da göstermedi. Adi köpek şerefsizler.
ayakla topu ağlara yollamış oldu Kayserispor deplasmanının ardından bu sezon.
Adi köpek şerefsizler. Pozisyon tekrarı bile yok.
Emre Akbaba kale önüne düştü Berke.
Yok ya. Anan maçı da hakkınızdan adam gibi kazan amına koyayım.
Buran kârda, Buran kârda amına koyayım. Buran kârda.
He vallahi öyle.
Size İrfan'a bak.
Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda seri yaşadı.
Ey avrat. Aha kafa attı buyur. Düşsene yere buyur. Kafa atmış.
Berke'ye bak.
Kafa atmış düşsene yere.
Sonrasında diğer oyuncular da geldi.
Kafa atma değil mi bu?
Biraz daha yine asist yaptı En-Nesyri'ye.
Allah'ın amına koyayım ya. Siktir git.
Değerli izleyiciler, Ahmet Kutucu'nun golüyle öne geçmişti.
Tiyatronun ikinci yarısı başlıyor kaldığı yerden. Devam.
yirmi altıncı dakikada ilk asist.
Biliyorlar çünkü puan kaybı yaşasa Fenerbahçe atacak o havluyu.
Bilemeyecekler
Ee,
Fenerbahçe soyunma
canım.
bitecek o.
odasına bir birlik beraberlikle götürmeyi başardı.
O lig bitecek, çekeceğiz fişi. Kaybettirmiyoruz. Göz göre göre alenen. Yani bu kadar net faul nasıl sen devam ettirebiliyorsun ya? Varını da yoğunu da.
İkinci yarı çıkmıştı. VAR merkezinden gelen görüntüyü paylaştık sizlerle.
Ey amına koyayım. Şundan çalamıyoruz abi.
Abi o da kademeye boşalttı ha.
Salak mı amına koyayım ya?
Kademeye boşalttı.
İkinci sarı.
Kademeyi boşalttı abi.
Caner'in pasını topu alan Halil. Halil oynadı Emre
Açtı o topu.
Offside.
Akbaba'yla.
Offside top atılır mı?
Emre çapraza doğru taşıdı topu. Tekrar döndü bu arada. Bayrak kalktı Emre Akbaba için.
Vermiyor hakem. Bravo hakem.
Offside bayrağı havada, oyun devam ediyor. Emre Kargın şimdi uyarıyı fark etti
Şimdi ver.
Çok net offside ya ve kötü top attı Halil.
ve düdüğünü çaldı. Emre Akbaba offside'de yakalandı değerli izleyiciler.
Halil'cim her zaman olduğu gibi. Ne lan? Ha?
Dönüp dönüp bunu gösteriyor. O kulübe hiç göstermeyin çünkü.
Ay siktimin.
Allah bu çünkü. Bunu dön gösterin habire bize.
Eyvallah. Bunu siktimin rejisi.
Başka adam yok. Dön dön bunu göster bize. Kim lan bu çaput?
Thiam indirdi Çağlar. Mehmet Thiam zorluyor. Top kafasına yapıştı adeta orada.
Siktir be, bravo be. Lan abi bak hiç sevmem, günahım kadar sevmem de.
Sonrasında top yere inmeden şutunu attı farklı şekilde.
Büyük oynuyor Caner ya. Bak bu yaşta he?
Dışarı yolladı Mehmet Thiam.
Ne ya ya var? Her zaman böyle.
Abi ta attığı tac ettiği mücadele bak pasa bak abi bak.
Her zaman böyleydi.
Görüyor musun bak?
Her zaman böyleydi bu adam.
Lan helal olsun ya.
Kale vuruşunu hemen
Lan kalk sen de bok çuvalı gibi yerlerde geziyorsun.
Fred yerde kaldı. Devam ediyor oyun.
Bok oğlu bok.
Çağlar.
Her boka fo foul bekle, her boka kart bekle.
Çağlar dışarı bıraktı Fred'in sakatlığından dolayı.
Kalk şerefsiz. İyi yapıyor Caner. Fuck you diyor bak.
Caner.
Sana fuck you orospu çocuğu. O elini bırak kaldırmaya bırak.
Devam ediyor. Emre Akbaba pası şimdi topu alan Halil gidiyor.
Geri zekalı göstere göstere faul istiyor.
Amrabat yanında, Halil çekti topu. Yuvarladı Emre Akbaba'ya.
Sıçtı.
Emre Akbaba derinlemesine oynadı.
Sıçtı.
Attığı pasa bak.
Topu alan Ahmet şimdi.
Ver geri ver lan.
Ahmet yerden çıkarttı ceza sahasına. Fred dokundu. Mehmet Yam.
Ver altına.
Mehmet Yam güçlü kaptı.
Üç bir de bilmiyor amına
Devam
Yok ya.
koyayım.
ediyor oyun. Top En-Nesyri'de, geriye kadar geldi En-Nesyri.
Abi Emre'nin attığı pasa baksana.
Daha korkunç.
Halil topu kazandı
Halil senin amına
Ya siktir ol git, indir lan.
İrfan
İndir lan!
koyayım ben.
İrfan Can Kahveci sağ kanatta En-Nesyri'ye döndü.
Ay golü yedi amına koyayım. Soluna çeker golü çeker.
En-Nesyri soluna çekti. Aslında şimdi Tadic. Ceza sahası. Tadic vurdu, direkten döndü top. Yerdeyken En-Nesyri şut
Kaleciye bak.
Kaleci yemin ediyorum buralarda
dışarıya. Bir
Lan senin ama...
buralarda geziyor ama.
Ne mi tutacağım onu orada?
Kostiç'e.
Halil çıkart ya.
Yine sol kanattan gelme çabasında Fenerbahçe.
Sağ tarafta yardım da getiremiyor hiç ya. Nasıl sikildi sağ tarafın ya.
Tadic. Amrabat. Amrabat'ın ortası. Osayi Caner mücadelesi. Osayi Samuel yerde kaldı.
Verir.
Kale vuruşu kullanacak Eyüpspor.
Ne oldu?
Osayi Samuel kalktı ayağa.
Lan oğlum siktir git ya.
Eyüpspor'un kale vuruşuyla devam edecek.
Çıkar Halil'i, çıkar Halil'i.
Değişiklik. Halil aldı topu.
Çalmadı ama gördüm dedi, vermeyecek golü.
Halil ceza sahası bu arada bayrak havada.
Gördüm.
Halil, Emre Akbaba. Emre vurdu, top ağlarda.
Vermeyecek. Vermeyecek.
Yardımcı hakem
Ben biliyorum.
Faul mü be?
bayrağını kaldırmıştı Emre. Kargın da hayır diyor.
Neye kaldırıyorsun sen? Sen neye bayrak kaldırıyorsun? Orada kimi gördü pozisyonu avantaja veriyor.
Kargın da bekliyor.
Pozisyon bitsin sonra oyuncu bakacak. Doğru olanı yaptı adam.
Abi ne var?
Burada
Abi ne var?
yaşananlar işte yine tansiyon yükseldi değerli izleyiciler.
Faul verdi.
Evet, oyuncu değişikliği.
Oğlum ne var orada?
Görmedi.
Halil'in
Abi ne var abi? Allah aşkına ne var abi?
faulü bu pozisyonda yardımcı hakem burada kaldırdı bayrağını.
Lan abi ne var burada? Göt. Lan vallahi bir şey yok ya.
Orası o bayrağı tutup niye sabit duruyor?
Yardımcısına uydu. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak ama öncesinde değişiklikler var.
Sen VAR'dan müdahaleyi beklemiyorsan oyunu niye avantaj
Bekledi.
Çok kenara gelmişti.
oynattırıyorsun?
Vardan bekledi, vardan yok geldi.
Nasıl geldi abi on saniyede?
Dakikada, dakikada, dakikada. Bak. Faul.
Değişiklik olsun diyor Emre Kargın. Eyüpsporlu oyuncuların itirazı devam ediyor.
Faul. Faul veriyor. Yok ya, gücüm yok konuşmaya ya.
Lan abi vallahi bir şey yok. Bak susayım ben.
Gücüm yok konuşmaya, vallahi gücüm yok.
Holiganlık yapmıyorum bak ya.
Kenara geliyor.
Gücüm yok konuşmaya.
Allan Saint-Maximin ve Edin Dzeko.
Göz göre göre verdi, verdiği faule bak. Allah'ın belası köpekler.
Bu sezon Süper Lig'de en fazla şutu direkten
Ya şunu, şunu nasıl iptal ettiriyorsun sen ya?
Yan hakemine bak, göt veren.
dönen takım konumunda Fenerbahçe değerli izleyiciler.
Avantaj verdiğinde sen orada anda diğeri koşuya devam etmen lazım. Adam duruyor orada.
Koşmuyor, devam. Faul mü diyor, oynatmışsın diyor ya yan hakem.
Bu topu direkten dönüş baktı
Kız.
Ödül verdiniz, gol attı amına.
içeriye yine bir orta daha. Kafa Berke ikinci hamle.
Orada lafı nasıldı amına kodumun oğlu?
Edin Dzeko'dan kafa vuruşu. Berke nefis kurtardı.
Anasını.
İzleyiciler Djiku yükseltti topu Edin Dzeko'ya.
Lan kovalasana Tayfun!
Lan offside yok lan.
Kovalasana!
Ceza sahasında yerden çevirdi.
Abi offside falan yok lan.
Sen niye kovalamıyorsun, niye duruyorsun? Niye?
Ne geçti Eyüpspor'da.
Ya şu giren kim bu? Allah senin belanı versin beyaz saçlı herif ya.
Bruno mu Bruno mu ne ya?
Lanet olsun senin gibi topçuya ya.
Kesmeyi Başaramamıştı Kostic.
Başka da mı bulamadı sokacak?
Aa gol yedik amına.
Kostic'in ortası, kafa vuruşu Saint-Maximin'den, ardından da Umut Nayir.
Yürü lan abim.
Tehlikeli bölgeden çıkarttı bir kontratak fırsatı. Prince Ampem taşıyor topu.
Atma atma git topla.
Prince Ampem Emre Mor'a doğru attı.
Eyüp top attı.
Djiku son anda yatarak müdahaleyi
Vallahi top attı. Ne?
Kırdı aslında beli de.
yaptı.
Yavaş gitti top.
Mame Thiam hareketlendi, ona doğru yükseltti Mame Thiam. Karşı karşıya.
Lan!
Thiam
Lan! Offside yok!
Bu çocuk ilk topu ilk topu vursana, nereye çalım atıyorsun?
Offside yok!
İlk topu vur, ilk topu, ilk, ilk topu vur.
Offside yok gerizekalı!
müthiş bir pozisyon yakaladı Eyüpspor.
İlk topu vursana, sen nereye sol tarafa çalım atıyorsun ya?
Saint-Maximin'den çıktı Melih Yardımcı hakem, taç
Allah belanı versin senin ya.
Abi ne
Eyüpspor'un.
Allah belanı versin senin ya.
dengen kaldı, ne açın kaldı.
Mame Thiam'la öne geçmeye çok yaklaştı son anlarda önce.
Ayağın ters kaldı. Aa kullanma kullanma pezevenk hemen at. Vay baba vay.
Eyüpspor takımı Melih
İki isterken götünde görürsün şimdi golü.
Daha neye çalamıyorum? Vur topa gitsin gerisine.
indirdi İsmail, hemen son
Ye de göre benimkini.
Yediler.
Saint-Maximin çok çabuk kontrol etti.
Bu bo çok boş.
Allan Saint-Maximin verdi pasını. Kostic vurdu Berke. Kostic ve Berke.
Abi o taraf, Tayfur'un girdiği taraf ne oldu abi? Kerhaneye döndü ya.
Ya o ne boka sokuyorsa, ne boka sokuyorsa onu zaten.
Yaşandı.
Ne boka sokuyorsun bunu?
Pozisyonlar.
Ay.
Bu kez Kostic'le Fenerbahçe iki bire yaklaştı değerli izleyiciler.
İyi tuttu gene. Allah iyi.
İsmail
Yiyecek ki bunlar
Aha.
hatalı bir pas.
salak salak.
Sakin.
Sampem aldı şimdi.
Sakin. Sakin abim koş abim.
Oyuncu Eyüpspor.
Koş.
Emre Mor önünü almaya çalışıyor. Çağlar kafadan.
Ananızı al.
Lan ne acele. Aha.
Hemen kullandı Tayfur.
Aha.
Mame Thiam ceza sahası.
Gol gol gol.
Amına koyayım, ayağını sikeyim senin burnuna, bu ayağını sikeyim senin ayağını sikeyim.
Amına koyayım senin ben.
Başım döndü ya.
Kodumun beyaz sakallı pezevengi.
Allah başım döndü ya.
Müthiş pozisyonlar sığdı değerli izleyiciler.
Allah başım döndü ya.
Kale vuruşunu kullandı İrfan Can. Tekrar Amrabat düzeltti. Ortayı yaptı.
Çık.
Berk aldı topu.
Çık bravo. Çık.
Takımını Berke Özer.
Bir puanı bile hak etmediniz. Bir puanı. Bir puan. Adamların aslan gibi golünü yediler. Bedavadan faulden gol attınız siz. Bugün siz bir puana sevinmelisiniz eğer böyle biterse. Vallahi bir puana sevinmeleri lazım yatıp kalkıp.
İki kalede ve üst üste pozisyonlar izledik. Saint-Maximin. Allan Saint-Maximin'in pası Cengiz'den önce çok kritik bir dokunuş. Melih'ten geldi Eyüpspor'da
Aldı faulü aldı
Verdi faulü.
En-Nesyri.
vallahi en azından.
Bu arada faul kararı var.
Ver sarıyı ver.
Oo!
Sarı kart En-Nesyri'ye.
Öbürüne de ver sarı.
Oğlum top oynamıyorsunuz, bir şey oynamıyorsunuz.
İtirazlar sarı kartı gördü şiddetli itirazlar En-Nesyri.
Adamlar alenen resmen bir golünü yediniz, bir golünüz bedavadan attınız faulü.
Bruno'ya faul yaptı bu pozisyonda En-Nesyri.
Konuşamıyorum sinirden yemin ediyorum ya. Aferin geri zekalı bir tane pozisyon almış.
Evet, Emre Mor'un son düdüğü çaldı.
Olamazsın şampiyon. İbne Fener olamazsın şampiyon.
İbne Fener olamazsın şampiyon.
Bir Fenerbahçe bir,
Bitti.
Aa maç bitti.
Bitti.
Anasını sattı.
Bitti.
Ne oldu?
Al sana al çingene.
Gaz Galatasaray B takımı Eyüp.
Al sana.
Ha Galatasaray B takımı Eyüp anasını.
Yürü.
Hadi.
Hakeme konuşacağım mı?
Ahmet
Kime konuşacağım acaba?
Yavşak. Top oynayın oğlum. Top oynayın top.
Kalk kalk kalk. Olta yap kalk. Kalk oturma yerde olta yap.
ve En-Nesyri'nin golüyle
Bedava golünü yedi adamların bedava. Bir puanı yemin ediyorum yatın kalkın bir
Şerefsiz.
beraberliği yakaladı.
puana dua edin lan. Yatın kalkın bir puana dua edin
Şerefsizler.
Tempo zaman zaman
şerefsizler. Bir puana dua edin bir puana.
Aşağılık herifler.
Adamların verilmeyen golü sizin verilen golünüz ortada.
özellikle bıraklama anlarında iki takımın da birçoğuna yaklaştı.
Allah oğlum Allah Allah. Adalet şaşmaz. Bak burada ne yazıyor bak.
Son vuruşlarda etkisiz oldular iki takımın
Bak ne yazıyor burada? Hah bak. Burada ne yazıyor? Gene böyle olacak.
oyuncuları birer puan ayrıldılar sahadan.
Gene böyle olacak.
Cengiz Ünder
Kavga ediyor Cengiz bak bak. Ne oldu Cengiz? Bedavadan attınız golü.
Nerede lan o piç?
kartı gördü
Hücücü Temel Reis. Temel Reis. Temel Reis'i.
Ağlamayın oğlum ağlamayın.
Sarı kartı gördü o da.
Yemin ediyorum adamlar aslan gibi mücadele ettiler. Adamların bedavadan golünü yediniz.
Dikkat Eyüpspor puanını yirmi yedi, Fenerbahçe otuz altı.
Siz de faulle gol attınız. Kaleye gidemiyorsunuz lan.
Evet evet.
Şişir baba şişir baba.
Arda bizim evladımız.
He.
Doğrudur.
Önümüzdeki hafta maç yok.
Eyüp'ün başkanı da bizim yöneticimiz oğlum.
Bizden de evladım.
B takımı bunlar B.
He.
Bizim B takımımız bunlar. Ağlayın lan ipneler.
Galatasaray
Adanmışlara selam yola devam.
puan almış oldu. Ligin ilk iki